Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün kablosuz bir klavye inceleyeceğiz. Ultra Slim kablosuz klavye Everest'in hemen önümde duruyor. Bu klavyeyi hemen kutusunu açarak başlayabiliriz. Bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Klavyenin kendisi çıkıyor. Bir adet de şarj etmek için klavyeyi USB kablosu çıkıyor. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi devam edelim. Kutunun içinden bir adet klavye ve bir adet şarj etmemiz için USB tip A'dan USB tip B diyebileceğimiz mini USB'ye çeviren bir küçük kablo çıkıyor. Bununla şarj edebiliyoruz. Klavyemizin kendisine geldiğimizde bu klavyenin özelliği şu. Tabletinizi, telefonunuzu şuradaki oluğa koyarak bunu kullanabiliyorsunuz. Bu oluk ne işe yarıyor? Hemen şöyle göstereyim. 10 inçlik bir tablet var. Bu tabletin de incelemesini çekmiştim. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Şuraya gördüğünüz gibi 10 inçlik herhangi bir tableti koyduğunuzda neredeyse bir laptop oluyor. Eğer dışarıda mobil olarak tabletinizde çalışıyorsanız ya da yazı ağırlıklı bir işiniz varsa tabletinizi kapıp hemen buradaki oluğa koyup bir laptopa çevirip yazınızı keyifli bir şekilde yazabilirsiniz. Bu bir kablosuz klavye ama sadece tablette değil, isterseniz telefonu da koyup yazabiliyorsunuz. Yani ben telefondan da yazarım, telefonda da benim işim çözer diyorsanız tıkır tıkır buradan yazılarınızı yazabilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Daha birçok güzel özelliği var. Değineceğim hepsine. Hızlıca bir giriş yaptım sadece. Klavyenin hemen teknik özelliklerinden bahsedelim. 10 metreye kadar bir uzaklıkta size bağlantı sağlayabiliyor. Bluetooth 5.0 mevcut. Ayrıca bekleme modunda 100 güne kadar bekleyebiliyor tam şarjda ve kullanım esnasında da yaklaşık 100 saate kadar da size kullanım ömrü sunuyor tam şarjda. Tam şarjı ne kadar sürede oluyorsanız 2,5 saat gibi bir civarda tam şarja ulaşıyor ve pil kapasitesi de 180 mAh. X tipi membran klavye diye geçiyor. Çok yumuşak bir basım hissiyatı var, öyle söyleyebilirim. Ve sessiz de 3 adet cihaza kadar da bağlayabiliyorsunuz. Aynı anda cihazlar arasında da geçiş sağlayabiliyorsunuz. Klavye gayet ince. Tabletinizi attığınızda çantanıza, yanına da arkasına da bunu attığınız zaman inceliğinden dolayı çantanızda bir yer kaplayacağını düşünmüyorum ekstra. Gelin isterseniz hemen buna bir tableti bağlayalım. Daha sonra da telefonu bağlayalım. Bunu sadece tablet telefonla sınırlamayalım. Bunu Bluetooth olan her cihaza bağlayabilirsiniz. Bilgisayar olur, laptop olur, iOS ürünlerine, Apple ürünlerinde sıkıntısız bir şekilde bağlanıyor. Şimdi önce isterseniz nasıl bağlandığını hep birlikte size göstererek anlatayım. Direkt on off tuşunu açıyorsunuz ve fonksiyon tuşu var. FN tuşundan rakamların üstünde 1, 2, 3'ün üstünde Bluetooth işareti var. Bunlardan hangisini tanımlamak istiyorsanız FN tuşuna basıp o rakama basıyorsunuz. Ben bir numaraya atamayı düşünüyorum. FN tuşuna basıp 1'e bastığımız zaman zaten Bluetooth'un bağlantısını etkinleştirdiğimizi görüyoruz. Bluetooth ışığı yanıp sönmeye başlıyor ve cihaz üstünde de zaten şu an cihazın kendisini görüyor. Everest olarak çıkacak. Evet, Everest KB-BT82 olarak çıktı. Klavyenin tam adı da bu zaten. Everest KB-BT82 başlıkta da görmüşsünüzdür zaten. Evet, Everest KB-BT82 cihazına bağlanmış gözüküyor tabletimiz. Şimdi buradan bir yazı yazalım. Herkese merhaba. Ben Serhan. Gördüğünüz gibi şu an duruşu gayet şık. Sanki bir laptopmuş gibi duruyor. Sadece kapağını kapatıp şöyle koymuyorsunuz. Ama böyle yine de çantanıza koyabilirsiniz. Klavyenin yazım hissiyatı güzel, yumuşak ve bastığım zaman anında tepki veriyor. Bir gecikme. Hatta şöyle kastırayım. Biraz ASDS bir şeyler yapayım. Evet. Yok. Anında tepki veriyor. Güzel. Ya bununla rahat rahat yazınızı yazabilirsiniz. Ha, sadece bunu aldım. Telefonumu aldım. Tablet de almadım. Bir içerik yazmam gerekiyor. Bir yazı yazmam gerekiyor. Bir makale yazmam gerekiyor. Hemen ne yapıyorsunuz? Telefonunuzu çıkartıyorsunuz. Bağlıyorsunuz hemen. Tak, bunu koyup bununla yazabiliyorsunuz. İsterseniz dik kullanın, isterseniz yan kullanın. 10 inçte şöyle de kullanabiliyor muyuz diye bakınca biraz ağır geliyor açıkçası. Yani elinizde destek verirseniz belki sıkıntı olmaz ama hafif bir şeyde denge ağır geliyor cihazın ağırlığından dolayı. O yüzden yatay kullanmanızı öneririm. Klavyenin multimedya kısa yolları var. Bunları da sadece Windows cihazlarda kullanabiliyorsunuz. iOS, Apple cihazlarda kullanamıyorsunuz. Öyle bir detay var. Yani şöyle göstereyim. Şu kadar ince bir şeyi çantama atıp gidip herhangi bir kafede yazımı yazabilirim. İster telefona ister tablete. Yani ihtiyaç oldu bilgisayara, laptopa bağlayabilirim. Şarjı zaten uzun bir süre gidiyor. Dediğim gibi 100 saate kadar bir batarya ömrü var. Bataryası bittiği zaman da USB kablosunu takıp herhangi bir yerden şarj edebilirsiniz. 2,5 saat gibi bir zamanda. Malzeme biraz sert plastik arkası ama bu çok da önemli değil bence. Fiyat performans ürünü diyebilirim böyle bir ürün için. Hem bu kadar keyifli bir yazma hissiyatına sahip olmasından dolayı hem de bu kadar ince bir tasarıma sahip olması beni cezbetti diyebilirim. Özellikle kısa yolları da mevcut olması bu kadar küçük bir klavyede. Tuşları minik değil bu arada. Böyle parmaklarınız arada kaybolur mu gibi düşünmeyin. Boyutu bu kadar. Hatta klavyenin tam boyutunu vereyim. 195'e 299'a 20 mm olarak teknik ölçüleri burada mevcut. Hatta ikincisini de telefona tanımlayalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Bluetooth'umuz zaten açık. FN2'ye de onu tanımladığımız zaman bakalım ne oluyor? Burada Everest KB-BT82 yine gözüktü. Eşleştir dedik, izin verdik ve şu an burada da bağlanmış gözüküyor. Klavyeyi yapılandırın demiş. Varsayılan Türkçe.
Android klavyesi seçtik. Evet, tabletle Everest klavyeyi birbirine bağladık Bluetooth'la. Şimdi herhangi bir yazı yazmaya başlıyorum. Herkese merhaba diye başlayabilirim. Klavyenin dokunuş hissiyatı gayet güzel. Şöyle sesini duyarsınız eğer, yaklaşıyorum mikrofona. Hani hızlı ve sert basıyorum, bu kadar ses çıkıyor en fazla. Çok yumuşak bir hissiyata sahip ve malzeme kalitesi bence bu fiyat performansa göre gayet iyi diyebilirim. Arkası biraz sert plastik ama hiç sorun değil çünkü arkasıyla bir işim yok benim. Bastığım kısımlar gayet yumuşak ve keyifli bir yazma hissiyatı veriyor. Bağlandığı zaman ayarlardan yukarıdan bildirim çıkıyor. Hangi klavye tipini seçmek istediğinizde Türkçe, İngilizce falan onları ya da Android klavyesi olduğunu seçmezseniz bir harflerde karışıklık olabiliyor. Tablette yukarıdan çıkan bildirimde Android Türkçe klavye OK deyip onaylarsanız direkt gördüğünüz gibi klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Bunun haricinde az önce bahsettiğim 3 farklı cihaza bağlanabilir demiştim. Bunu biz ikincisiyle deneyelim. Bir tanesinde telefonu tanımlıyoruz. Bunu tanımlamak için FN tuşuna basıp 2 rakamına basıyoruz. İkinci numaraya atamış oluyoruz aslında telefondakini. İkincisini de yaptığımız zaman ikinci bir Bluetooth gibi telefonumuz görecektir onu. İkinci cihazı tanımlayabilmek için FN'ye basılı tutup 2 rakamına basıyorsunuz. Üçüncüsünü yapacaksanız da yine FN'ye basıp 3 rakamına 3'er saniye basarsanız tanımlama açılacaktır. Cihazdan KB-BT82'yi seçiyorsunuz ve bağlandı diyor. Ona da yine Android ise Android klavye olarak tanımlıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Şimdi 1'e FN 1'e basılı tutarsanız birinciyi biz tablete tanımlamıştık. 1'e geçiyor. Yazıyı yazarken bıraktınız. FN'ye basıp 2'ye basınca 2 saniye içinde diğer cihaza aktarım sağlıyor. Ben az önce denemesini yaptım. Birinci cihaz olarak ben yazıyorum. Birinci cihaz Android tablet dedim. Şimdi ikinci cihaza geçmek istedim. Bununla işim bitti. Telefondan yazmaya devam etmek istiyorum ya da telefonda kullanmak istiyorum. FN tuşuna basıp 2'ye bastığım zaman ve bekliyorum ve direkt şu an ikinci cihaz olan telefona geçti. Şu an yazdıklarımı telefondan görebiliyorum. Şu an yazılanlar telefona geçti. Bunu da ben buradan görüyorum. Detaylardan da size gösteririm. Cihazın üstünde Bluetooth'un bağlanıp bağlanmadığını bildiren bir led. Onun yanında büyük harf açık mı değil mi onu gösteren bir led var. Diğer tarafta da cihazın bataryasının olup olmadığını gösteren ufak bir led var. Onun da hemen yanında en sağ üst köşede de on off tuşu mevcut. Sol tarafta ise Everest'in logosu var. Bunu hatta dediğim gibi 3. cihaz olarak da bağlayabilirsiniz. Hangisi işinize yarıyorsa tık tık onlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Bataryasının uzun süre gitmesi, ultra ince olması ve cihazlar arasında bağlanabilir olması benim için bunların hepsi birer artı. Hem Android'de hem iOS'ta kullanılabiliyor olması, bu da güzel bence. Onun haricinde fiyat performans bir ürün. Fiyatını da merak ediyorsanız açıklamaları bırakacağım. Linkleri oradan da ulaşabilirsiniz daha detaylı bilgilere. Bence güzel bir klavye, güzel pratik bir çözüm. Bu tarz işlerle uğraşıyorsanız çantanıza atmalık bir klavye olarak gördüğünüz gibi hem çok ağır olmayan hem de İnce bir tasarıma sahip olan güzel bir klavye işinizi görecektir diye düşünüyorum. Benim bu klavye hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum zaten. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.